Sistemine telefonlarınızdan, tabletlerinizden ya da bilgisayardan internet tarayıcısına epalet.paletokullari.k12.tr yazarak giriş yapabilirsiniz. Eğer tabletiniz ya da telefonunuz Android işletim sistemli ise Google Chrome tarayıcısını kullanacaksınız. Apple markalı bir cihaz ise, yani iOS işletim sistemi varsa içerisinde Safari tarayıcısını kullanacaksınız. Kullanıcı adı kısmına TC kimlik numaranızı yazacaksınız. Şifre kısmına da sizlere verilen şifreyi yazmış olacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi bir arkadaşınızın hesabına giriş yapıyorum. Sisteme giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda öncelikle menüyü açıyoruz. Akademiye tıklıyorum ve sanal sınıflara tıklıyorum. Bakın, sanal sınıflar içerisinde sizin için tanımlanmış olan bu 2 haftalık süreçteki bütün online dersleri oturum oturum görüntüleyebileceksiniz. Burada bir tane bizim demo dersimiz var. İşte 5A matematik diye açmışız bu dersi. Gördüğünüz gibi. Şimdi o derse tıklayacağız. Tıkladığımızda bakın karşımıza yeni bir sekme çıkıyor. Ve bu sekmede bizim kullandığımız uzaktan eğitim sistemi açılıyor. Biz burada sesli ya da dinleyici olarak mı katılacağız onu soruyor. Mikrofonu seçebilirsiniz. Mikrofonu seçerseniz eğer buradan mikrofonunuza izin vermeniz gerekiyor. Çünkü tarayıcınız sizin mikrofonunuzu kullanacak. Gerekli testlere evet yazın. Bakın hocamız bizimle ekran paylaşmış arkadaşlar. Şu an aynı anda video çektiğim için beni görüntülüyorsunuz. Bakın benim işte Necati Kartal ismiyle katıldığım için mikrofonum aktif. Öğretmen bunu isterse kapatabilir ya da rahatsız olduğunu söylerse, dersin işleyişini, akışını bozarsa biz kapatalım lütfen. Yoksa öğretmen susturmak zorunda kalabilir. Hocanıza siz kendi görüntünüzü göstermek istiyorsanız eğer buradan web kamerası başlat diyorsunuz. Kameranıza yine mikrofona verdiğiniz gibi izin vermeniz gerekiyor. İzin veriyorsunuz. Bakın karşınıza bir kamera geldi. Birden fazla kameranız varsa seçebilirsiniz. Sonra paylaşımı başlat diyorsunuz arkadaşlar. Paylaşımı başlat dedikten sonra bakın gördünüz mü? Necati Kartal'da da benim görüntüm var. İki bilgisayar yan yana olduğu için ben de yine beni görüyorsunuz. Hoca buradan size dersi anlatıyor. İşte işaretlemeleri yapıyor belki ya da başka şeyler gösteriyor. Ya da bir sunum açtıysa sunumu gösteriyor size.
Buradan yazışma yapabilirsiniz. Mesela merhaba hocam diyelim. Gönderelim. Bütün sınıfınız buradan yazışma yapabilir. Ya da işte özelden öğretmeninize mesaj yazabilirsiniz. Bir soruyu anlamadığınızda, eğer mikrofonunuz kapalıysa gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Yine tekrar genel sohbete dönebiliriz. Dersiniz bittiğinde arkadaşlar, dersten çıkmak için öğretmeniniz dedi ki dersimiz bitti arkadaşlar. Ara veriyoruz ya da bir sonraki oturumda görüşmek üzere dedi. İlgili oturumu sonlandıracaksınız. Hocanız oturumu kapatabilir. Ya da kapatmayı unutursa siz şunu yapacaksınız. Seçenekler, çıkış diyeceksiniz. Bakalım çıkış dediğimizde ne oluyor? Çıkış dedim. Buradan not vermenizi istiyor. İstediğiniz notu verebilirsiniz geri bildirim olarak. Onayladık. Onayladıktan sonra bakın bizi yine nereye attı? Smart Class'taki sanal sınıf ekranımıza attı. Bu şekilde derslere girebilirsiniz. Teşekkür.